Merhaba, ben KUBER. Önceki hayatımda firavunmuşum. Ama şimdi elektrik faturasını görünce bütün ışıkları söndürüyorum. Bir başkası diyor ki önceki hayatımda sanatçıymışım. Ama şimdi Instagram'da filtreleri kullanmadan yapamıyorum. Çok garip bir şekilde eskiden herkesin hayatı muhteşemmiş. Kimse de çıkıp da ben eski hayatımda köyde çobanlık yapıyordum demiyor. Sanki reenkarnasyon sistemi seviyeye bakıp da elit insanları seçiyor. Bugün bu efsanevi konuyu tartışacağız. Reenkarnasyon gerçek mi yoksa bir kaçış hikayesi mi? Bilim ne diyor, din ne diyor, bu işten para kazananlar kimler? Bugün hep birlikte bunu inceleyeceğiz. Ama baştan uyarayım. Önceki hayatında bu videoyu izleyip de beğenmediysen şimdi onu telafi etme zamanı. Hazırsanız hep birlikte kuberleyelim.
Om Shri कुबेराय नमः। Om Shri कुबेराय नमः।
Öncelikle reenkarnasyon kelimesinin kökenine bir bakalım. Reenkarnasyon kelimesi Latinceden geliyor. Re tekrar, inkarne ise bedenlemek demek. Yani öldükten sonra başka bir bedende tekrar doğmak. Aynı ruh, farklı bedenler. Ruhlar sanki fahri müfettiş ama. Bu inanç özellikle Hinduizm ve Budizm'in temel taşlarından bir tanesi. Hinduizm'de reenkarnasyon, samsara adı verilen doğum, ölüm, yeniden doğum döngüsünün merkezindedir. Bu döngüyü yöneten şey ise karma. Yani bu hayatta yaptığın her şeyin bir karşılığı var. İyi bir hayat yaşarsan bir sonrakine kralsın oğlum. Belki bir bilim adamı olabilirsin ya da bilge olabilirsin ya da lider olabilirsin. Ama eğer bu hayatta yalanlarla dolanlarla yaşıyorsan bir sonraki sefere boka konan sinek bile olabilirsin. Hinduizm'de bu döngüden kurtulmak gibi bir hedef yok. Yani Hinduizm'de ruh sonsuz bir döngüye sahip. Ta ki karmaları tamamen temizlenene kadar. Şimdi Budizm'e bakacağız. Budizm'de işler biraz farklılaşıyor. Onlarda da reenkarnasyon var. Ama amaç bu döngüden kurtulmak. Yani sürekli doğ öl doğ öl, ondan kurtulmak istiyorlar. Budistlere göre hayat çok acı dolu ve tekrar tekrar doğmak da bu acının bir parçası olarak görünüyor. Bu döngüye de samsara deniyor. Ve asıl hedefleri Nirvana'ya ulaşmak. Nirvana'ya ulaştığınız zamansa artık bedenden, ruhtan, acıdan, maddi dünyadan tamamen kurtulmuş oluyorsun. Hani Batı'da bazıları reenkarnasyonu ikinci şans, yeniden doğuş olarak görüyor ya. Aslında bu inançların çoğunda reenkarnasyon bir lütuf değil. Tamamen bir yük. Ama günümüzde özellikle Batı'da bu inanç sisteminden cımbızla alınmış kavramlar parlatılıp tekrar satılıyor. Satılıyor diyorum çünkü gerçekten de satılıyor. Reenkarnasyon artık kişisel gelişim seminerlerinde, meditasyon videolarında, romantik ilişkilerde ruh eşini bulmak için kullanılan bir sembol haline geldi. Adamlar her şeyi paraya döküyor oğlum. Bir dahaki sefere kralsın diyorlar.
Ya çok fakiriz.
Ya bir dahaki sefere kralsın be oğlum.
Evet, şimdi reenkarnasyon hikayelerine göz atmak istiyorum. Reenkarnasyon hikayelerinin %90'ı çocuklardan geliyor. 3 yaşındaki çocuk kalkıyor diyor ki ben başka bir evde yaşıyordum diyor. Ailesi de diyor ki ay kesinlikle reenkarnasyon. Kesin önceki hayatını hatırlıyor kesin. Halbuki çocuk belki de rüyasında gördü ama. Sonra medyada bu olayları alıyor, hemen manşet yapıyor, hop reenkarnasyon patladı.
En meşhur örneklerinden birini vereceğim. Santi Devi. Hindistan'da, nedense hep Hindistan ama. 1930'lu yıllarda bir tane kız çocuğu önceki hayatında başka bir kasabada yaşadığını, çocuk doğurduğunu ve öldüğünü iddia ediyor. Gidip söylediği kasabayı buluyorlar. Hatta konuştukları adamla yüzleştiriyorlar. Başka bir örnek de İskoçya'dan geliyor. İskoçya'da bir çocuk ben daha önce bir adada başka bir aileyle yaşadım diyor. Gidiyorlar, adayı buluyorlar. Anlattıklarım bazıları tutuyor. Bu işin içinde bir gariplik var ama dur bakalım. Videonun devamında ne olacak ben de merak ediyorum. James vakası. Bu da çok konuşuldu. Amerika'da bir çocuk 2. Dünya Savaşı'nda ölen bir pilot olduğunu iddia ediyor. Uçağın modelini, düştüğü yeri, hatta yanındaki askerlerin ismini bile sayıyor. Aile şaşkın. Medya tabii ki de bunu fırsat bilip yaydıkça yayıyor. Bir sonraki hikayede İngiliz bir kadından geliyor. Bu İngiliz kadın Jenny geçmiş hayatını tamamıyla anlatmaya başlıyor. İrlanda'da bir önceki hayatında yaşadığını, çocuklarını doğurduğunu ve genç yaşta öldüğünü hatırlıyor. Daha sonra araştırmalar yaparak çocuklarını bulduğunu söyledi. Barbara Cartland adında bir kadın da önceki hayatında anne olduğunu iddia etti. Yazdığı kitaplar, verdiği detaylar ve davranışları bazı insanları çok etkiledi. Ama bilim insanları hala temkinli. Reenkarnasyon kesin gerçek o zaman. Birisi ölen pilotların ismini sayıyor, birisi başka bir yerde yaşadığını iddia ediyor, birisi çocuklarını buluyor. Yok yok. Kanka bu iş o kadar basit değil. Uzmanlara göre bu olanlar çoğu tamamıyla tesadüften ibaret. Yönlendirme ve algı yanılması. Çocukların söylediklerine inanan anneler, medya baskısı ve sonra sosyal medyada mucize paylaşımları hepsi birbirini gaza getirmeye devam ediyor. Ama size dikkat etmeniz gereken bir nokta sunacağım. Bu çocukların, bu anlatılan hikayelerin hiçbiri geçmiş hayatında böyle sefil değil. Orta sınıf bile değil. Ya zenginler ya dramatik bir şekilde ölen insanlar. Dikkat çekmek için yeterli malzeme var sanki he? Şimdi hikayeleri dinledik. Bir de bunun bilim tarafı var. Bilim ne diyor? Ey bilim ne diyor bize bakalım. Hemen bakıyoruz. Reenkarnasyonla ilgili bilim dünyasında tek bir şey var. Kanıt yok, sadece inanç var. Zaten reenkarnasyon bir inanç biçimi. Bilim insanları özellikle şu konulara dikkat çekiyor. Birincisi sahte anılar. Hipnoz, telkin ya da travmatik olaylardan sonra insan beyni gerçek olmayan anıları yaratabilir. Geçmiş yaşam terapistlerine giden insanlar geçmişte terapistin yönlendirmesiyle olmayan bir hayatı yaşamış gibi gözükebiliyorlar. O şekilde hatırlayabiliyorlar. Bir örnek mesela gözlerini kapat, gevşe. Şimdi önceki hayatını düşün. Bunu dediğin zaman beynin otomatik olarak kendi bir hikaye yaratmaya başlıyor. O boşlukları tamamen doldurmaya başlıyor. Bu tamamen bilimsel olarak açıklanabilen bir şey. Yani bilime inanın, ruh göçüne değil. Ayrıca eğer reenkarnasyon gerçekse neden kimse önceki hayatında Çinli olarak doğduğunu hatırlamıyor? Hep Avrupa'da, adada, ne bileyim aristokrat, bilim insanı, çok önemli bir kişilik, cumhurbaşkanı, lider, hep böyle yani. Sizce de bir gariplik yok mu? Bu işin bir de en sevdiğim kısmı var. Parasal boyutu. Önceki videolarımda anlattığım büyüden, tarottan, faldan, astrolojiden, burçlardan hepsinden para kazanılıyor arkadaşlar. Kimse bu işi hayrına yapmıyor. Ben size tam olarak bunları bedavaya sunuyorum. Gerçekleri bilin, inanmak istiyorsanız yine inanın. Ama sağa sola para yatırmayın. Geçmiş yaşam terapistine 2000 lira vermeyin. Ruhsal danışmanlara 3000 lira, 4000 lira vermeyin. 24 ay taksitle beyin göçü yapmayın. Sosyal medyada sen önceki hayatında şifacıydın diye ortalıkta gezinen binlerce influencer var. YouTube'da binlerce meditasyon videoları var. Ruh temizleme frekansları var. Bu nasıl bir ticaret lan?
Ruhun önceki versiyonunu bilmek senin şu anki borçlarını sıfırlıyor mu? 4 tane kredi kartın patlamış. Önceki hayatında firavundum ben. Böyle bir şey mümkün mü? Firavunsun. O zaman sana tapmalıyız. Böyle bir şey görüldü mü ya? Hadi onu geçtim. Ruh eşini bulmak için böyle geçmiş hayatlarını araştıranlar var. Abi bulmuşsun işte sevdiğin kadını. Ya da bulacaksın. Ya da bulamayacaksın. Belki sevdiğin erkeği bulacaksın. Böyle şeylere gerek var mı? 5000 lira, 6000 lira, 10.000 lira. Böyle şeylere gerek var mı abi? Bir arkadaşım söyledi. Ruh eşi 1800'lü yıllardaymış. Hala arıyorum diyor. Kanka WhatsApp yok ya, belki ondan bulamamış olabilir misin? Ya kanka cidden bak, inanmana gerçekten hiçbir şey demiyorum. Ama bu işlere ciddi ciddi paralar yatırmayın. Sadece o insanları zengin ediyorsunuz, hiçbir şey değil. Hinduizmle Budizmle alakası olmayan insanlar meditasyon videoları çekiyor. Gerçekten meditasyon öğrenmek istiyorsan ustasından alacaksın. Yoksa ben de sana 250 liraya satarım. Yani sonuç olarak reenkarnasyon kanıtlanmış bir şey değil. Ama insanların çoğu bu fikri seviyor. Çünkü insanlara göre hayat bazen gerçekten çok sıradan geliyor. Tabii kimse ben sıradanım demek istemiyor. Ben önceki hayatımda savaşçıydım diyor. Bunu dersen karizma oluyorsun. Evet, bu videoda reenkarnasyonun kökenlerine baktık. Sahteci insanlara baktık. Neye inanıp neye inanmayacağımıza baktık. Belki sen de bu videoyu önceki hayatında izledin ama beğenmedin. Bu sefer bir farklılık yap kanka. Beğen, abone ol, yorum at. Reenkarnasyon gerçek mi değil mi? Hepimiz hep birlikte tartışalım. Belki bir daha doğabilirsin ama bu videoyu bir daha göremeyebilirsin. Bir sonraki hayatında görüşmek üzere.